Müthiş. Müthiş bir beste olmuş bu abi. Şahane.
Gurur.
Bayıldım. Çok güzel, çok.
Ben konsere kadar tıraş olup geleceğim.
Hadi git odana. Ben de fuayeye bakacağım. Hazırlıkları kontrol edeceğim.
Teşekkür ederim.
Cavidan'dan çiçek gelmiş. Odana koydurdum.
Hayır.
Lamia Paşazade, Lamia Paşazade. Of, kusacağım Lamia Paşazade'den. Kadın baş köşeye kuruldu.
Gerçek prenses yanı başımızdaymış da haberimiz yokmuş.
Neler kaçırdığını görüyor musun? Cemil elinde tutabilseydin sen yerleşecektin o yalıya.
Çok isteseydim yerleşirdim. Ah,
Oo, bütün kızlar toplanmış.
hoş geldiniz.
Merhaba.
Gelin hanım da gelmiş.
Günaydın.
Buyurun.
Sürpriz yaptın Lamia, nereden böyle?
Sayıp Bey'in partisinin düzenlediği bir yemek vardı.
Ailecek icabet etmemiz gerekti. Ben de Lamia'yı yavaş yavaş alışsın diye buraya getirdim.
Yakında sen de başlayacaksan çok şenlikli olacak bu ofis desenize.
Hayatım, ne ikram edeyim sana? Bir kahve içer misin?
Hayır, teşekkür ederim.
Yemez içmez sultan.
Ben kalkayım Cemil. Melek huysuzluk etmeden gideyim eve.
Nasıl istersen canım.
Yeni arabanla mı geldin?
Hayır, birlikte çıktığımız için almadım arabayı.
Seni kapıya kadar geçireyim.
Hiç gerek yok. Lütfen işine baksan.
Aa, akşam konsere geliyor musunuz? Ay pardon, ne aptalım.
Hoşça kalın. Hiç rahatsız olmayın.
Güle güle hayatım, görüşürüz.
Güle güle sevgilim.
Her şey yolunda. Harika bir prova yaptı. Şimdi odasına çekildi, dinleniyor. Kimseyi sokmuyorum yanına.
İyi yapıyorsun. Bak geçen seferki gibi son anda bir terslik olmasın.
Aman aman, Allah korusun. Cavidan, akşam sen de gel ne olur.
Hayır. Ne olur ısrar etme.
Peki tamam, ısrar etmiyorum.
Kenan'ın başarılı olmasını istiyorum. Bu gece benim için de çok önemli.
Bu geceden sonra her şey daha iyi olacak.
Bugün beni yalnız bırakmadığınız için gerçekten çok teşekkür ederim çocuklar. Yemeğe ailecek katılmamızın çok olumlu etkileri oldu insanların üzerinde.
Bugüne kadar kaç kere katıldım sizin yemeklere. Bana bir kere bile böyle bir şey söylemedin ya, aşk olsun.
<laughs> Herkes seni çok seviyor Lamia.
Teşekkür ederim.
Şaka bir yana Lamia'nın bizim işlere de çok faydası oldu. Şirket yeni ama sırf meraktan bile olsa arıyorlar. Yeni yeni müşteriler buluyoruz.
Bir işe yarıyorsam ne mutlu.
Hem de nasıl.
İzninizle ben bir aşağı bakayım.
Kenan'ın konseri var bu akşam.
Evet. Canlı bir de değil mi?
Hı hı.
Başlamış mıdır?
Boş ver, izlemeyelim. Bu gece sinirlerimiz bozulmasın. Heh.
Hı.